Canım hocam, klitorisime dokunmadan orgazm olamıyorum diyorsan bu videoyu senin için çekiyorum. Ben Doçent Doktor Aşkı Ellibeş Kaya, kadın hastalıkları ve doğum hekimiyim. Samsun'da özel muayenehanemde görev yapmaktayım. Sıkça şu şikayetlerle bana geliyorsunuz. Klitorisime dokunmadan orgazm olamıyorum. Mastürbasyon yaparken orgazm oluyorum, partnerle ilişkide orgazm olamıyorum. İlişkide mutlaka klitorisime dokunmam gerekiyor. Penis vajina birlikteliğinde tek başına orgazm olamıyorum. Benim de yanıtım her zaman benzer oluyor. Bu çok normal, gayet sağlıklısın. Çünkü senin cinsel organın klitorisin. Erkeğin penisinin ilişkide yok olması, var olmaması, ona dokunmadan e, keyif alması, orgazm olması nasıl düşünülemezse, kadında da klitorise dokunmadan sağlıklı bir birliktelik e, düşünülemez. Kadın için yeterli tatmin elde edilemez. Kadının cinsel organı klitoris olduğuna göre cinsel ilişkide klitorisin başrolde olması gereklidir. Klitorise odaklanmalı, klitorise fokuslanmalı, onu hissederek ilişkiye devam etmelisiniz. Bu noktada ister elle, ister sürtünerek klitorisi uyarmaya devam etmelisiniz. Bu ister cinsel ilişkide olsun, ister mastürbasyonda olsun. Klitoris ön planda tutulmadan cinsel ilişkide haz ve orgazm beklemek mümkün değildir. Peki neden farklı bir algı var? Penis vajina girdiğinde ne oluyor da böyle çok ciddi bir zevk olacağını düşünüyoruz ve hayal kırıklığına uğruyoruz? Çünkü pornografik yayınlarda, oynanan senaryolarda kadınlar penis vajina birlikteliğinde sanki çok keyif alıyormuş gibi tepkiler veriyorlar. Bunu izleyen erkekler eşlerinden böyle bir beklentiye giriyorlar. Bunu izleyen kadınlar da kendilerinde bunun olacağını zannediyorlar. Halbuki vajina bir cinsel organdan çok bir reprodüktif organdır. Bir üreme organıdır. Çünkü penis vajina birlikteliğinde penis için bir yapboz parçasının diğer ucu, bir parçası, adet kanının akış güzergahı, spermler için bir rezervuar, canlılıklarını sürdürebilmeleri için ve bebek doğarken bebeğin çıkış yoludur. Vajina kadında zevk için olan organlarda en başta sayılamaz. Kadın için en zevk veren organ elbette klitoristir. Aslında insan vücudunda en zevk veren organ, sadece zevk için yaratılmış organ klitoristir. Çünkü biliyoruz ki penisin aynı zamanda idrar yapma yeteneği de var. Ama klitoris sadece zevk için orada. Kadında idrar yollarıyla üreme yolları aynı zamanda bu cinsel ilişkideki zevk yolları birbirinden ayrılmıştır. Bu nedenle klitorisime dokunmadan orgazm olamıyorum diyorsan gayet sağlıklısın. Endişe edeceğin bir konu yok. Penis vajina birlikteliğinde orgazm olamıyorum diyor isen o zaman klitorisini yeterince kullanmıyorsundur. Ona yeterince özen göstermiyorsundur. Sen göstermiyor olabilirsin. Hem sen hem de partnerin göstermiyor olabilir. Partnerin göstermiyorsa sen göster. Partnerini öğret. Ne şekilde hoşlanırsın, nelerden hoşlanırsın mutlaka onunla konuş.
Ve klitorisinin başrol oynadığı cinsel deneyimler deneyimle. Çünkü senin bir numaralı cinsel organın klitorisin. Bugün bana çok sorulan bu konudan bahsetmek istedim. Klitorisinize önem gösterin, özen gösterin, odaklanın, dokunun, dokundurun, okşanmasına, sevilmesine müsaade edin. Aşkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.